Şok hep ucuz, şok ucuz. Gliss şampuan çeşitleri 25 lira 50 kuruş. Hem şokta hem de cepte şokta.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Şok hep ucuz, şok ucuz. 4 kilo Mintax bulaşık deterjanı 29 lira 15 kuruş. Hem şokta hem de cepte şokta.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Şok Ramazan'da da ucuz, hep ucuz. Kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi 11 lira 95 kuruş. Hem şokta hem de cepte şokta.
Yeter de artar şok şok şok.
Şok Ramazan'da da ucuz, hep ucuz. Söğütlü Çeşme maden suyu çeşitleri 11 lira 90 kuruş. Hem şokta hem de cepte şokta.
Yeter de artar şok şok şok.
Şok Ramazan'da da ucuz, hep ucuz. Anadolu Çiftliği 30'lu yumurta 39 lira 90 kuruş. Hem şokta hem de cepte şokta.
Yeter de artar şok şok şok.
Şok hep ucuz, şok ucuz. Alışverişinize özel çeşit çeşit şok fırsatlarını kaçırmayın. Hem şokta hem de cepte şokta.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.